Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve yanımda kanatlı amca var. Ona hoş geldin demek istiyorum. Tabii işin şakası bir yana ben Lucky Block videosunda ona kanatlı amca demiştim. Şimdi öylesine skinle kanatları taktı geldi yani. İsim vermek istemiyorum o yüzden yani şey demeyeyim, neyse o konuya çok girmeyeyim. Ama videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi bu videoda gördüğünüz gibi 64K Chikara var benim burada. Ve buradan Fightning Pass'i alacağız. Ben burada şu an 13'e kadar geldim. <laughs> Onun bacağım vardı, alırım bir like. 13'e kadar geldim. Bunu 20'ye kadar yapınca da videosu gelecek. Bu arada dün video gelemedi. Onun için kusura bakmayın. Şu anda zaten ben uzun <laughs> teneffüsümdeyim. O sırada çekiyorum yani videoyu. Ardından buraya değil. Burada gördüğünüz gibi bu değişti. Birazcık bunlardan açtım. Bunu açtım. Tatara çıktı. Daha doğrusu Ahmet çıkardı. Şunu Magma Fruit'la değiştirdim. Ardından bunu da Flame Style ile çıkardım. Yani bayağı şanslıydı. Ahmet açtı hepsini falan. O zaman şimdi yani Tatara falan yani bence bayağı güzel. Benim bayağı hoşuma gidiyor. Bir de benim en güçlü şeyim şu an Tatara'nın X'i. Göstereyim burada. Kaç vuruyor? 7.3 QD vuruyor yani. Bayağı iyi. Ben buradan görevleri her gün işte yaptım. Sadece işte bugün bunu yapamadım. 15 turnuva ben ne ara yapacağım yani dersim var. O yüzden yani ne ara yapayım. Bu arada yeni <laughs> tişörtüm nasıl olmuş yani. Burada bir yakışıklı birini koydum da kim bilmiyorum falan yani işin şakası bir yana şimdi. Yani böyle kendi tişörtümü yaptım. Neyse hiç lafı uzatmadan ben buradan o zaman Fightning Pass'i alıyorum ya. <laughs> Ya tamam, kurtardım, en azından kurtarmasını biliyorum. Aldım gitti şu an. 10 dedi. Jotaro Idol'ı aldım. Şu an artık duruşumuz bu şekilde. Animasyonların değişmesi gerçekten çok hoşuma gidiyor ama bu oyundaki kötü bir yan bence. Abi Cartoony hızlı koştuğu için ya Cartoony elini kolunu sallaya gittiği için bu da koşarken işte anlatamadım. Sürekli böyle çok kötü gözüküyor ya koşması, onu diyecektim. Ardından bu duruşu aldım şu an. Şimdi ikinci şeyimiz birkaç Chikara al gitsin. Boxing Idol. Bakalım Boxing Idol nasıl? Şunu kapatalım. Boxing Idol çalışmadı. Bir daha taktım. Uf, çok daha iyi değil mi bu? Abi tamam, bu kalsın bu. Boxing Idol. Ardından üçüncüsü Thunderblade skin. Üf, ilk skinim benim bu. Ha, buraya geliyor Swords'a. Taktığımda bakayım. Abi kılıcım değişti değil mi? Abi çok iyi kılıç oldu. La <laughs> kusura bakma. <laughs> Bunu düşünmemiştim. Ama kılıç çok iyi oldu. Benim öbürü daha güzel belki ama mesela şöyle kötü kılıçlar oluyor. Şunu mesela ben hiç sevmiyordum. Bayağı kalmıştım bunda. Ardından hemen 5'e geçelim. 5'te de birkaç Chikara var. Güzel. En çok şu an benim istediğim buydu. Yani galiba bilmiyorum. Flight Run. Abi şu koşmaya bakar mısınız ya? Mükemmel. Gitmiyor muyuz ya şu an? Yani o kanatlı amca bak, ben de kanatlarımı açtım. Yerde süzülüyorum ya. Abi çok iyi oldu yalnız. Acayip hoşuma gitti. Üf, var ya değer buna. Bence size kesinlikle tavsiye ediyorum. 40K'yı verin ya. Şimdi Handstand Durability. Bunu da aldık. Bunu da takıyorum. Hadi bakalım. Obi, Durability böyle kasıyoruz. Çok iyi yalnız. Acayip hoşuma gitti. Abi ama durability yani kim böyle kasıyor o da var şimdi de, neyse çok havalı. O yeter. Bunu yani o kadar sevdiğim söylenemez. Ama yine güzel bence. Hiç yoktan iyidir yani, en azından öyle söyleyeyim. Buna da hemen bakalım. Oğlum bu ne ya? <laughs> Çok kötü oldu bu. Ya şu sırtımda iğrenç duruyor. Hemen ben öbürünü takacağım. Hızlı bitti biraz video sanki. <laughs> Ardından bunu da aldım 2500 Chikara. Ardından Naruto Run. Naruto Run'a bakalım. Flight Run'ı şunu şöyle Naruto Run'ı açtım. Lan bu da çok tatlıymış. Bunu kullanmam. Aslında bazen kullanabilirim. Şşt, kanatlı amca ne yapıyorsun ya? Aa. <laughs> Ya tabii işin şakası bir yana aslan derim. 46 derim. O değişir yani. Ama öylesine şey diyorum. Başımda. <laughs> 5K Chikra'yı da aldık. Şimdi geriye Charge Up Chakra 600K'dan Kirito, Saiyan Idol, Sumitsuki Shikai Chikai, 10K Chikara ve Snake Man Fruit kaldı. Bunları da ben yaptığımda bir tane şeyini, videosunu çekerim, onu söyleyeyim. Bu arada ben Flight Run'ı takayım. Handstand Durability, bir de Boxing Idol kalsın. Abi şu koşma çok iyi. Ben hız kasarım. Bu ne kadar hızlı o kadar güzel gözükür yani. Mesela bunun yavaş olduğunu düşünsenize iğrenç olmaz mı? Hemen bakalım. Hızımızı düşürdük. Yani bu ne oğlum? <laughs> Geliyorum.
Ne diyecek acaba <laughs> merak ediyorum. Yani benim hızımla bile normal hızı falan gibi denk geldi. Şimdi bakayım ne kadar Chikiram kaldı. Ya bakın böyle çok daha iyi yalnız. 35K Chikiram var. Sen şaka yapıyorsun. Grimoire en iyisi. Quirk en iyisi değil. Stand en iyisi değil. O zaman şu an ben stand çok zor çıkması. Quirk açacağım abi. Ben Quirk'imi şey yapacağım. 35K'ya bir sürü Quirk açacağım. Kötü çıkacak bayağı bir Navel lazer. Hemen hemen değiştir. Yani Overhaul çok güzel aslında ama aslında Overhaul kalsaydı keşke. Half cut half kaldı. Bilmiyorum. Ya biliyorum ama iyi değil. Overhaul bıraksa mıydım <laughs> abi? Çok iyiydi aslında. Şeyde çok işe yarıyordu. Tournament'larda. Neyse sıkıntı yok ya, bir şey olmaz. Ve ne vereceksin? Cremation. Yok kötü şu an yani. Bakalım. Bayağı açacağız ama yani şu an bayağı harcadık bile aslında. Abi bir dakika, kaç kaldı? 26K daha var aslında. Çıkarız Hellflame bence ya. Deku One for All. Bu ne? Şimdi buna bakacağım. Aa! Ne yaptım ben? Bir daha deneyeceğim. Şu adamın üzerine deneyeyim. Aa, bir şey atıyorum. Değişik bir şey. Bir dakika, bir daha deneyeceğim. Gel sen de deneyeyim. 2 QD vuruyor. Ha, ayağımla vuruyorum. Ne, yani istediğim yöne doğru galiba. Aynen. Bir şey atıyorum. Güzel. Uf, bu bayağı iyi. Kaç vuruyor peki bu? 3 QD. 3.6 QD. Yani iyidir ama bu daha çok mu vuruyor? Bu çok daha az vuruyor. C'si ne yapıyor? İleriye bir dakika dur, ben orada yürümeyecektim. Yani o kadar da hoşuma gitmedi benim. Overhaul bence bundan daha iyiydi. Biraz daha açacağım ben. Yani büyük ihtimalle kötü kötü gelecek ama Hellflame'i çıkaracağım ben ya. 2.5 oranı var. Overhaul geldi. Salsam mı aslında? Aslında yok ya. Birazcık daha devam edelim ya. Bir kere daha Overhaul'ı çıkarım ben. Kendime güveniyorum.
Bakalım. Hoppa. <laughs> Şimdi vermeyeydin iyiydi. Biraz daha ilerlere doğru param azalınca vereydin keşke. Navel lazer verdi yine. 18K. 9 tane açma hakkım var. Birazcık da 200-200 gelse 10 olsaydı. Yetmeyecek sanki, bilmiyorum. Kötü bir his doğuyor içime. Hadi verirsin sen Hellflame bana. Verirsin. Yani yapabilirsin, güveniyorum. Navel lazerde kaldığını düşünsenize. 13K. 7 tane falan daha açacağız işte. Overhaul verdi. Abi ya. Açacağım, devam edeceğim. Riske gireceğim. Tamam, şimdi bir Hellflame ver. Bak Hellflame. Ama bu değil. Bak ikisi de H ile başlıyor. Sen karıştırdın kanka. Hellflame sipariş ettik biz. Navel lazer istemiyorum. Hellflame? Abi Cremation'da işte. Cremation. Cremation artık neyse. Param bitti şu an. 3 tane kaldı. Allah'ım, 2 tane kaldı. Yok. Elimdekini de kaybettim ya. The one for all. Abi bari bu kalsın yani. Hiç yoktan iyidir. Bir dakika, şu an 2K kaldı değil mi burada? 3K var. Abi ya. Ya alacağım, bir şey olmaz. Ben bunu tekrar kasarım. Tekrar overhaul çıkarım gerekirse. Al işte ya. Ne be, lazerle bitirdik valla. 38K mı ne bir şey açtık. Bunun da en güzel özelliği bu zaten. Başka bir özelliği yok. <laughs> Abi ya. Gitti güzelim overhaul'um benim ya. Şimdi, aa, açabiliyormuşum bir tane daha. Ben neyin kafasını yaşıyorum? Bir de bundan overhaul veriyormuş valla. Çok mutlu olurum ha. Şimdi hadi lütfen. Abi ya. Neyse, en azından bu şeyden iyidir de. Ama bu da ya ben ne yapayım bunu? 406 var. Birazcık kassam mı diyeceğim. Uzun teneffüsüm bitecek. <laughs> Video yetişmez. Ya bence iyiydi yani. Şu şeyler çok iyi oldu. Yani abi şu uçmaya bak ya. Koşma aslında ama ben bir daha niye böyle uçayım abi ya? Ne gerek var? Bu çok cool yani. Ne diyeyim ben? Mükemmel gidiyor.
Burada kimler varmış ya? Kardeşim sen ne yapıyorsun? Bak nasıl kaçıyor hemen. Sen... Amca kusura bakma, seni öldürmeyecektim ya. İlk onu öldürecektim. Gerçekten. Dur bari o kadar şey çıkardık bunun. Bunu öldürek. Ya hiçbir işime yaramayacak ama overhaul'um bari şeyi olsa yine iyi olurdu. Ateşli buzlu olan, çünkü onların dondurma özelliği var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Adam hareket edemiyor. Buz oluyor. Kalıyor olduğu yerde. Yani şun, ya bu değil pardon. Bunun gibi bir şey. Öyle olduğu zaman da turnamentlerde işte adamı durdurup yani bir buz atıyorsunuz. Sürekli donuyor. Vuruyorsunuz vuruyorsunuz. Sonra öbürünü atıyorsunuz. Vuruyorsunuz vuruyorsunuz. Ölüyor zaten genel olarak. Ölmezse bir tane daha dondurduğunuzda zaten işi bitiyor yani. O yüzden overhaul bayağı önemli benim için. Çünkü şu daily questlerde çok, yani şu 4 tane de gelebiliyor. 15 ne alakaysa neyse. Biraz fazla boş yaptım sanki. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bence güzel bir video oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Burada ezan okunuyor. Aziz Allah Celle Celaluhu diyeyim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu arada arkadaşım oyunda benim. Burada gözükmüyor. Ne alakaysa. <laughs> Ne alakaysa. Güzel bir video oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Kanatlı amcaya çok <laughs> teşekkür ediyorum. Ya Aslan'a çok teşekkür ediyorum buradan. Yarışmamıza katıldığı için. <laughs> Neyse çok boş yaptım yine. Bu aralar biraz boş yapmaya başladım ben. Niye ben de bilmiyorum. Neyse kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.